Bugün sizlerle pes iki bin on yedide Emre Mor kariyerine başlıyorum. Orta seviye değil, profesyonel. Emre Mor kariyeri. Emre Mor. Gururumuz. Emre Mor. Lan ne yaptım ben? Ha. Bundesliga nerede kardeş? Emre Mor oley. Emre Mor oley. Emre Mor. Emre Mor. Demin bir tane video çektim arkadaşlar. Video çöp oldu. pes iki bin on yedi hata verdi, durduruldu. Arkadaşlar abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok emek harcadım bu videoya. Yani bunları yapmak için. pes iki bin on yedi indirdim. Sonra Türkçe spiker yaptım. Süper Total Lig yaptım. Yani şimdi bunu yapıyorum. Yani benden daha ne istiyorsunuz? Daha ne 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 ne? Söyleyin bana ne istiyorsunuz? Yorumlara bırakın. Yorumumuzu yok da çaktırma. Yorum falan atmıyorlar, çaktırma. Komik bir YouTuber olmak istiyorum sadece. Bu kadar zor mu? <laughs> Anında şut. Ben şut. Burada da hız değil. Top sürme olabilir. Hemen şöyle zamanı ileri alalım. Alt tab yapıp bakayım. Ha, bir dakika olmuş. Sıkıntı yok. Bir dakika bunları yaptık. Hadi al beni takıma. Mis gibi olur. Sen beni takıma al, mis gibi bak. Bugün kadroda bile değilim. O kadar yani. O kadar sevmiyor beni. <laughs> Beni o kadar sevmiyor. Kadroda bile değilim. Kadroda bile. bir sıfır yendik. İyi. yedinci sıradayız. Tam tamına yedinci. Bayern Münih, Bayern München zaten hep birinci. Ya da ikinci. Başka yok. Şimdi seçildim mi? Aa, bu ne lan? Abi video çektiğimde ha, bir birkaç hafta sonra burada hmm, neydi? Bayağı ilerleteceğim de şey neydi? Türkiye'ye seçildim ben. Neydi? Milli takımlara işte. İkinci sanırım. yetmiş üç overall.
Mis gibi yakışır. yetmiş dört olacağız birazdan. Oluruz ya. yetmiş beş yapayım, mis gibi takım. Yani mis gibi. Zaten Aubameyang seksen, seksen. seksen olsa, aa değil pardon. Aubameyang kaç la? Unuttum ben Aubameyang overall'ını. seksen dört galiba ya da seksen beş de olabilir. Aynı planına bakayım. seksen beş evet, dediğim gibi. Ramos'u neden oynatmıyor anladık. beş overall daha iyiydi. Daha iyiydi. Daha daha. Artış diyorsun. Artış diyorsun. Hadi. Oynama, oynatmaz ki beni. Tamam, yarışıyoruz. Abi neden ya? Neden kardeşim, neden? Alo neden? Alo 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 alo. Alo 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 ah la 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 la. Hadi ya, hadi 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 hadi. Kaç dakika olmuş? dört dakika da abi, hadi ya. Oynatmıyor ki. Kimse bir şey. Abi beni seçmeliniz ya. O ayakta seçmeyin ya. Dünyanın en iyi oyuncusuyum ben ya. Neyin kafasındasınız? Benfica mı? Aa, değişmiş gruplar. Gruplar şeydi. Leicester City vardı. Aa, oynamayacağım zaten. Onda da böyle dedin. seksen yedinci dakikada aldın beni. O koydun. Oyna. Bitti maç. Bir şey yapamadım. Bir kere atağa kalktık. Şut çektim, kaleci tuttu. Bir, bir, what? Ya maçı kaybetmemişiz. Beraber kalmışız. Burada kaybetmemiş, kaybetmemişiz dedim. Abi. Yedek kulübüsünde olmak istemiyorum ben. Seç beni. Birazdan save'leyeceğim zaten. Çünkü tam bu, buradan sonra gitmiş sanırım. İkinciyiz. Abi benim neyim kötü? Benim neyim kötü? Beni neden dışlıyorsunuz? Neden? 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 Beni seçmişti. yetmiş dört overall olduğum için. Abi zaten Marco Reus hep oynuyor. Ben oynayamıyorum ya. Üf.
Arjantin maçına çıkacaktım ki oynamayacağım zaten. Diğer maçlarda da oynatmıyor. Bu, bu var ya bu. Bu şey kimse. Abi işte ikinciyiz ya. Beni oynat birinci oluruz bak, söyleyeyim ben. Beni oynat birinci oluruz bak. Ciddiyim ben. Hem birinci oluruz hem de bana para verirsin azıcık. Param yok. Fakirim. Fakir bir adamım. Fakir bir adamım ya. Oynatacağım mı hadi ya. Al işte geçiyorlar bizi. Bizim yemin ediyorum bu şey salak ya. Yemin ediyorum salak. Salağın önüne gideni. Salağın önüne gideni kardeşim. Böyle bir şey görmedim ya. Oynat oynat. Oynatacağım mı artık? Ha bunu da oynat artık ya hadi. Canım sıkıldı. İzleyiciler bekliyor. Hayır. Ben ilk on birde olmak istiyorum. Bana ne kardeşim, bana ne? Yedekte olmam ben. İlk on birde olayım. İşte böyle ikinci olursunuz hala. Beni alsanız şu an aha birinciydik. Beni almazsanız işte böyle ikinci oluruz. Artık beni al şu oyuna. Polis çağıracağım yoksa hadi. Hayır. Sen beni kadro yanına kadar ben ben simüle edeceğim. Simüle edeceğim. Olmak üzere. Abi al işte ya. Zor mu bu kadar? Alt tarafı bir kadroya alacaksın. Bir kere al bak. Bu kupanın bari finalinde oyna. yetmiş dört oldum. Alkışlayın beni. Alkış sesleri duydun mu? Neyse. Abi ciddi misin sen? Şöyle sevimizi alalım da. Otomatik kaydet abi lütfen. Şuraya oluştur yeni. Ben de daha bugün yapıyorum her şeyini. Yani kıymetimi bilin. Hadi artık oynat beni. Neredeyiz? Zaten görürüz şimdi. Abi biz kesin sonuncu olacağız. İlk iki çıkıyor zaten. üç çıkmıyor, üç çıkmıyor, ilk iki çıkıyor diye biliyorum. Her gruptan ilk iki çıkıyor. Ha, biz bu gruptan çıkamayacağız. Kesin bak. Kesin belli oldu bu grup. Abi yedek kulübesinde bile değil.
Oyun G G sanırım. Ha değil. Abi bari milli takıma seç beni. yetmiş dört oldum senin için. Daha ne yapayım? Hala ikinciyiz de çaktırma. Bak ben al birinci oluruz diyorum. Harbi söylüyorum. Ben almazsam böyle ikincilerde gezeriz işte. Bazen üç. Seçildim Allah'a şükür. Neyse. Seçildim tamam. Ben bu takıma neden geldim ya? Gerçekte oynatıyorlar, burada oynatmıyorlar. Haksızlık. Haksızlık Konami. Bu gerçek, bu oyun. Hadi. Yoksa seni döverim. Hadi artık ya. Abi girmeyeceğim maça. Oynat beni. Oynat. Aşağıdan abone olmayı katmayı unutmayın arkadaşlar. Bari maçta oynat ya. Ayıptır, günahtır ya. En takım ya. Bir şey demiyorum. Hala ikinciyiz. Bir şey demiyorum artık. Bir şey demiyorum. Artık oynat beni ya bak. Bu, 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 bu kim ya? Bu takım kim ya? Oynat beni. Abi bu takım kim? Adamların dinlensin. Adam direkt giriyor oyna ya. Bari bunu oynat. Zaten birinciyle oynuyorsun. Şu an, bak oynat beni. Oynatmaz ki. Abi. Beni oynat, maç kazanırız. İlerleme var bende. Maç kazanacağız. Sen beni oynat. Caval Canti kim ya? Öyle bir oyuncum var dünyada. Bak şimdi. Milli takıma seçildik. Oynayacağız. Umurumda değilsin hakem. Şey menajer. Umurumda değilsin. Tamam mı? Küfür etmeyeceğim ya. Git ya. Şu maça gidelim bari ya. <laughs> Keşke her maçı simüle etsek. Kesin kaybettik yine. Neredeyse sonuncular bizi geçecek ya. Sonuncular bizi geçecek ya. Sonuncular. <laughs> Sonuncu bizi geçecek bak. Ona emin bile olabilirim. Dedim ben. Beni maça al oynayın. Beni maça al. Kadroya. Bak dört tane gol atarım. Söz veriyorum. Kaç dakika oluyor? Abi on bir dakikadır bekliyoruz burada ya. Millet bekliyor, millet millet. Ayıptır ya, ayıptır. Tabii atamazsın gol. Şerefsiz. dört bir kaybetmişiz. Nedenini anlayamadım. I Q Q Q Q Q Q Q. Anında şut olmuş. Olmuş.
İsviçre. Oynatır beni menajerim. Değil mi menajerim? Dedim ben. Menajerim benim. Menajerim. Menajerim. <coughs> Adamsın be. İyi menajerim be. Adamsın sen. Antrenmana giriyoruz. Anı düşecek. Dış plestaj ples. Hemen bu bak konuşamadım. Dış ples. Dış pleseci de. Aa, olacağız işte. Dış plese atacağız biz plese. Oo, oo, Türkiye, Türkiye, Türkiye. Oo, oo, Türkiye, Türkiye. Şimdi maça gidiyoruz. Sese geldi. Yağmurlu biri.
Muhteşem bir stat, muhteşem bir atmosfer. Az sonra hakemin ilk düdüğüyle maç başlayacak.
Ama yağmurlu. Başlasın koçum. Hadi başlasın.
Evet, milli takımımız İsviçre mücadelesindeyiz. Ali Kerim hocamla yerlerimizi aldık.
At bana.
Az sonra maç başlıyor.
Herkese merhaba.
Kardeşim alo.
Behrami,
Behrami kim? O kim? Behrami diye kim ya? Ya ben forvetim. Neden ben koşuyorum? Atın şu topu döneceğim.
Rodriguez,
Atın şu topu. Atın şu topu. Ver lan şu topu.
Joro, Xhaka.
Ver lan bak döverim ha. Ya al şu topu, al şu topu.
Kime atsam diye baktı.
Pardon arkadaşlar, durdurdum yanlışlıkla. Hadi ama ya, gol yiyoruz. Gol yiyeceğiz.
Sabri
Al kardeşim, Sabri ver. Sabri ver Sabri.
topla buluştu.
Sabri ver Sabri. Ben ne yapıyorum? Acaba ben ne yapıyorum ya? Al işte ya. Adamsın. Ben koşarım. Sen kim koşmak kim dediler.
Fikir güzel ama uygulama başarılı değil.
Git al şunu. Ya gidip alsana. Abi bu kadar. Abi bu kadar mallık görmedim ya. Önünde top önünde. Kör bizim adam.
Shaqiri,
Bizim adamlar yemin ediyorum kör ya. Kör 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 kör.
Shaqiri,
Körlüğün sınırı yani.
Bu arada şarkı koyayım mı videonun ark videonun arkasına?
Şar. Behrami.
Videonun arkasına şarkı koyayım mı koymayayım mı?
Lichtsteiner.
Siz söyleyin arkadaşlar.
Sağ kanadı iyi kullandı. Daha iyi bir pas bekliyordu.
Ben forvetim. Defans değilim.
Olmadı.
At şu topu. Ucube.
Nuri Şahin.
Şimdi baba gidiyor. Baba. Baba topu, topu ge geç çekti. Topu çekti baba. on bir numara ilerledi. on bir numara. on bir numara. At bana, at bana. At bana, at bana. Aa! Aa!
Atak sonuçsuz kaldı.
Ya yapma şunu ya. Elim kayıyor. What? Abi o nasıl pas?
Takımını hücuma kaldırdı.
Hayattan hayattan soğudum ya.
Atağa sürükledi. Pas için arkadaşlarına baktı.
Abi.
Shaqiri.
Senin pasını tüküreyim ama ya. Ciddiyim, inşallah video kasmıyordur da.
Lichtsteiner.
Senin pasını tüküreyim ben. Sana sana pas öğreteni ben. Futbol öğreteni pardon.
Bir kafa.
Gol yeseydik seni döverdim. Bir daha ben milli takımda oynamam.
İleri uzattı.
Bu nasıl milli takım? E tamam lafım yok ama oyuncuları.
Selçuk İnan.
At bana.
Ara pasını kesti.
Ya ara pasını
Behrami.
sana ara pasını öğreteni diyorum. Seveyim pardon. Cidden seveyim bak. Küfür anlamında değil. Cidden seveyim. Güzel ara pası çünkü.
Lichtsteiner. Shaqiri.
Ya Lichtsteiner kim ya? Pas atmak kim?
Behrami.
Abi. Ya tutun şunu.
Xhaka.
Forvet miyim, defans oyuncusu muyum bilmiyorum ya.
Sağ kanada bir pas. Şimdi bir orta.
Gol işte, gol gol.
Gol pozisyonu.
Gol attılar.
Top boşta kaldı.
At bana.
Ve düdükle birlikte maçın ilk devresi sona erdi.
Forvet miyim? Orta saha mıyım?
Az sonra tekrar buradayız.
Forvet miyim, orta saha mıyım? Defans mıyım belli değil kardeşim. Kesin hoca beni almadı adam. Adam gibi hoca işte.
İlk yarıda gol sesi çıkmamıştı. İkinci yarı başlıyor.
Artık bir gol sesi duyuralım. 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 Tamam.
Xhaka. Behrami. Shaqiri.
Al şu topu ya.
Ve Lichtsteiner.
Adam nerede yürüyor ya? <laughs>
Orta alana doğru.
Çıldırıyorum.
Defans başarılı.
Bende o top. Bendeydi lan o top.
Şar.
Şimdi bende o top. Kesinlikle bende.
Behrami.
Dedim ben de diye anlamadım. Yalanmış. Al şu topu. Ya bas. Ba Yanlışlıkla basıp basıp duruyorum.
Arda Turan.
What?
Shaqiri tekrar kazandı topu.
What? Al kardeşim.
Pası ileriye.
Yürü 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 yürü. Kontrol çıkarıyorum sizi.
Sabri.
<laughs> <laughs> Kendi adamına vurdu.
Taç.
Kendi adamına vurdu. <laughs> Neyse. Komik değilmiş.
Çaka çok iyi yönetti ve kesti pası.
Yemin ediyorum güzel top pas. Güzel pas atıyor ya. Ya nasıl kesiyor güzel pas ya?
Şar.
Adamın önüne geldi top. Başka bir yerden kesti anlarım.
Şar.
Adamın önüne düştü pas. <laughs> Önüne attı yani.
Savunma yerleşemedi.
Hadi ya.
Sağ tarafta boşluğa attı pası.
Hay Allah seni. Ben niye buradayım?
Shaqiri kanattan sürüyor topu.
I Q.
Topu kaybettiler.
Aa ben, aa ben, aa benim.
Top boşta kaldı.
At bana. Atsana bana. Kör bu oyuncu. Bir tane adam ne yaptı ya? Dört kişi.
Savunmanın müdahalesi yerinde ve tehlike uzaklaştırıldı. Şar. Shaqiri ara pası düşündü.
Ben miyim? Forvet miyim, defans mıyım belli değil abi.
Ceza sahası içerisinde düşürüldü ve hakem tereddütsüz penaltı noktasını işaret ediyor.
Al işte gol. Penaltı. Dedim ben ya. Ya.
Türkiye penaltıyla büyük bir şans yakaladı.
Toprak kim ya? Toprak kim I Q? Toprak kim?
Gol! Maçtaki ilk gol geldi ve skor bir sıfır.
Bir de defans oyuncusu atıyor ya. <laughs> Utanmaza bak. Bir de gidip defans oyuncusunu attırıyor ya. <laughs> Adam Wolfsburg'da sağ bek. Pardon, ya sol bek ya sağ bek. Fo- şey değil. Hatta bakabiliriz.
Skoru bir sıfır.
Panik olmadan, acele etmeden rakip kaleye giderlerse bu maçın sonucunu tahmin etmek çok zor.
Evet, sol bek işte.
Müthiş bir geri dönüş hikayesi izliyor olabiliriz.
İşte sol bek.
Kanada doğru uzattı pası.
Sol bek bile atıyorsa yani bir şey demiyorum ben.
Joro top kapma mücadelesi.
Burak Yılmaz ne yapacak sanki?
Rodriguez.
Ben ne yapıyorum iki saattir ya?
Oğuzhan Özyakup öne oynadı.
Atamayacak. O da atamayacak. Overall bir şey fark ettirmiyorum ki kardeşim. Senin de hızın var. İyi paslarım var, şutlarım var ama bir şey bir boka yaramayacak.
Gol pozisyonu. Topla iyi buluşamadı.
Atamıyorsun işte. Atamıyorsun işte, bok gibi oyuncusun. Şaka yapıyorum. Kendisi iyi oyuncu da burada biraz kötü yapmışlar.
Lichtsteiner omuz omuza mücadelede ayakta kaldı.
Overall yet seksen iki olmalı ya.
Top boşta kaldı.
yetmiş dokuz ne? seksen iki yapın overall. Aşk mı lazım?
İleriye uzun oynadı.
Yürek mı lazım?
Gökhan İnler. Arda Turan. Top kapma mücadelesi.
Onu bile götüremiyor. Topu bile götürüyor.
Sommer. Orta bölgeye gönderdi topu. Son beş dakika maçta. Selçuk İnan.
Hadi artık.
Shaqiri.
Hadi.
Gökhan İnler. Maça üç dakikalık oynanmamış zaman ilave edildi.
Hadi yirmi bir dakika oldu. otuzda bitiririm ya.
Ve Arda Turan kaptırdı topu.
Abi git ya.
Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
Arkadaşlar aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu kapatmıyorum. Videoyu kapatmayın siz yani. Sadece abone olun, like atın. Destek olun bana. Emek yani, emek. Ben daha ne yapayım orada kardeşim? Bir maça çıktım ya. Hayatımda bir maça çıktım. O kadar maç oynandı, ben bir maça çıktım. İlk on bire seç kardeşim. Ya bu menajer var ya, ellerinden öpeyim bu menajerin ya. Yemin ediyorum diğeri diğeri yani Allah kurtarsın ya, Allah kurtarsın. Bir şey demiyorum, Allah kurtarsın. Bu maçta gaza geldim. Bu maçta onları yıkacağız. Bu sefer ikinci formamıza çıktım. Giyin lan kırmızıları. Bizim formamız daha iyi bu, çaktırmayın, bu daha iyi. Kırmızı rengini severim de bu daha iyi.
Ve her şey hazır, az sonra ilk düdükle maç başlıyor.
Maç başlıyor.
Evet, milli takımımız Sırbistan mücadelesindeyiz. Kulaklıklarımızı taktık. Ben Hasan Mustan ve yorumcumuz maç boyu sizlerle olacağız.
Atıyorum pası, hazır mısınız? Etrafa bak.
Hi Peter, it's great to be here.
What?
Ömer Toprak.
Size bu sahayı turlattırırım ha. Adam olun. Abi atsaydım o çalımı var ya, ben ağlardım. Nereye kaçıyorsun kardeş? Burada baba var yani. Alt dikkat, alt dikkat, alt dikkat diyorum.
Bu pasların yerini bulması lazım artık.
Alt dikkat diyorum bir de ya.
Defans dikkatli ve tehlikeyi uzaklaştırdılar.
Abi ben yanından geçmişim.
Gudel.
Baba gidiyor. Baba, baba topu alamadı. Ağlıyorum.
Tadic. Öne oynadı.
Hadi artık şu topu alın ya. Yedik golü, tamam, yedik golü, yedik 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 yedik.
Djordjevic. Gol pozisyonu.
Aha yemedik.
Zoru başardı. İstediği gibi vuramadı topa.
Niye tebrik ediyorum. İnşallah menajer de beni alır yani, diğer artık beni işte alırsa. Benim boyum küçük. Ben Remzi abinin ne olayım la? Bana bulaşanız döverim. Çaktırmayın, küfür ediyordum da son anda döndüm küfürden. Al şu topu.
Arda Turan.
Babanın kıllı göğsüne at.
Bak şimdi.
Hata sürükledi. Pas için arkadaşlarına baktı.
Böyle gidiyor. Böyle gidiyorsun kardeşim. Toplu öyle gideceksin işte. Taktik maktik yok. Bam bam güm. Oğlum.
Bisevac. Türkiye.
Altı var kardeşim.
Tadic. Kime atsa
Alta bak.
Pas isabetsiz.
Ya senin pasına. Neyse ya. Abi onu kaptırıyorlardı ya.
Arda Turan.
Alma alma alma. Alma pası ya.
Ve Arda Turan. Kanada uzattı.
Arda Turan.
Şimdi bir ara pası.
Ya ben ya. Ha tamam taş tamam tamam.
Top çizgi dışında ve taç atışı yapılacak.
Burada gol atmamız gerek şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Gol pozisyonu.
Abi yine mi ben yanlışladım?
Gol pozisyonu.
What?
Kaleciden kendini kıskandıracak bir refleksle gole izin vermiyor.
Tövbe tövbe ama yani arada yani yapıyorlar beni. Gördünüz yani o pozisyonu.
Savunma yerleşemedi.
Yapıyorlar beni yani, tövbe tövbe. Ezan vakti konuşturuyorsunuz beni ya. Konami Konami'yi severim.
Ivanovic.
Oyunu da güzel de neyse.
Beklediği pas bu değildi.
Hataları var. Çok hatası var. At şu top babanın kıllı göğsüne. Adamsın be.
Hata şekillendirdi.
Al şimdi babanın kıllı göğsüne. Şekillendirdim de. Bir yerden sonra yoruluyorum. Köfteyi çaktım yani. Artık bir dur kardeşim, bir dur.
Spoti.
Spot işte. Güzel oyuncu.
Gudel.
Dortmund'da diye biliyorum ben oyuncu. Dortmund'da da. Dortmund'da evet.
Tadic. Kolarov. Kanat organizasyonlarını şimdiye kadar iyi kullandı.
Ben daha ne yapayım ya? <laughs> O defansa geliyorum. <laughs> Defans mıyım?
Djordjevic.
Forvet miyim? Orta saha mıyım?
Arda Turan.
Behlül!
Ve ile birlikte maçın ilk devresi sona erdi.
Behlül! Vurdu, gol oldu.
Az sonra tekrar buradayız.
<laughs> Aziz Allah şefaat versin. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
İlk yarıda gol sesi çıkmamıştı.
Ah, geldim arkadaşlar.
İkinci yarı başlıyor.
Dua okudum. Ben Müslümanım çünkü. Yani kötü değilim, ateist değilim.
Kolarov.
Abi vur şunu, vur şunu. Abi bırak bir topu artık.
Güzel.
Mal ettin bizi ya, tövbe tövbe, mal ettin ya.
Ve Tadic içeri kesti.
At artık babanın kıllı göğsüne. Kıllı göğsü. Ha tamam. Sevindim. Bak baban ne yapacak şimdi.
Baban coştu.
Gudelj soktu ayağını topa.
Neden sokuyorsun kardeşim? Tövbe tövbe. Forvet miyim, sol kanat mıyım belli.
Arda Turan. Arda.
Arda! Oh, onu da düşürdü. <laughs> Pardon ama orada ne yapıyorsunuz? Tövbe tövbe.
İleri bıraktı.
Adam be.
Orta alanı çabuk geçtiler.
Şut çekemezdim. Tutardı kaleci. Çünkü kaleci.
Orta bölgeye gönderdi topu.
Çünkü kaleci. <laughs>
Top kapma mücadelesi. İleriye uzun oynadı.
At babanın kıllı göğsüne. Ne yapıyorsun kardeşim ayak? Taban hocam, taban taban. Tamam sakin tamam.
Yardıma giden yok. Tek gidiyor.
Abi kayıyor. Kayıyor.
Ivanovic.
Kayıyor. Kayıyor. Sen neden toptan uzaklaşıyorsun?
Sert bir müdahale geldi.
Toptan korkuyor ya. <laughs> Abi top.
Djordjevic.
Ya videoda göreceksiniz abi. Toptan korktu adam.
Djordjevic.
Abi o topu kaptırsaydık var ya. Menajer affetmez seni. At babanın kıllı göğsüne. Adam eksiltiyor. Adam eksiltiyorum ama sonra kayıyorlar.
Kolarov.
Benim suçum yok yani. Abi adam. Şimdi baba.
Sağdan bir orta şansı olabilir.
Baba gidiyor. Baba.
Pası kesti. Fakat düdük geldi ve
Ver şu golümü, ver ver ver. Ben daha ne yapayım? Oraya kadar topu getiriyorum, atıyorum önüme. Adam gelip ayağıma kayıyor ya şerefsiz. Bak şimdi bakın görün. Ayağıma kayma bari. Topu ben, top bende değil artık. Top bende değil. Ayağıma niye kayıyorsun? Şerefsiz. Atın şu golü. Ben daha ne yapayım koçum?